Bozbaş 4 kişilik. Pişirme süresi: orta ateşte 10 dakika, kısık ateşte 50 dakika. Malzemeler: 750 gram yağlı koyun budu, 4 su bardağı sıcak su, 2 su bardağı haşlanmış nohut, 4 adet orta boy soğan, 2 adet büyük boy patates, 4 yemek kaşığı ayçiçek yağı, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber. Pişirme önerisi: Yemeği parça kuzu eti kullanarak da hazırlayabilirsiniz. Yemeğin yapımı: 750 gram yağlı koyun but etini yaklaşık 200'er gramlık 4 eşit parçaya bölün. Etin sinir ve zarlarını temizleyin. 4 yemek kaşığı ayçiçek yağını tencerede eritin. Etleri ekleyin. Arkalı önlü kızartın. 4 adet orta boy soğanı bütün olarak ilave edin. Yaklaşık 10 dakika kadar orta ateşte kavurma işlemine devam edin. Etleri lime lime olana kadar 4 su bardağı sıcak su ilavesiyle kısık ateşte pişirin. 1 tatlı kaşığı tuzu, 1 çay kaşığı karabiberi ekleyin. Kabuğunu soyduğunuz 2 adet büyük boy patatesi boyuna 4 eşit parçaya bölün. Kenarlarını keskin bir bıçak yardımıyla yuvarlatın. Yaklaşık 40 dakika kadar kısık ateşte kaynayan etlerin içerisine patatesleri ve 2 su bardağı haşlanmış nohudu ekleyin. 10 dakika kadar daha pişirdikten sonra sıcak olarak yemeğin suyuyla birlikte servis edin. Afiyet olsun.